Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda sizlerle parfüm, cilt bakımı, moda ve hayatın diğer tatlı zevkleriyle ilgili her şeyi paylaşıyorum. Bugünse sizlere Manhattan'dan sesleniyorum. E dedim Manhattan'a tatile geldim. Ne yapalım, ne edelim? E dedim ki Manhattan'dan çıkmış bir markayı incelemek için daha iyi bir zaman olabilir mi? Cevaplar hayır, olamaz. İşte bu yüzden önümde StrangeLove New York adlı markanın beş tane parfümünden oluşan Discovery seti önümde duruyor. Eğer bu markayla ilgili merak ettikleriniz varsa, çok pahalı bir marka, niş bir marka, aman Allah'ım, ama bu parfümler verilen, istenilen paraya değer mi? Kompleks mi, elegan mı? Bütün bu soruların cevaplarını merak ediyorsanız ne yapıyorsunuz? Bir içeceğinizi alabilirsiniz. Bugün fincanım yanında yok tabii ki, o Pittsburgh'ta kaldı. Ya da atıştırmalık bir şeyler alabilirsiniz. Hafif acıkır gibi olduysanız. Çıkıp gelin, beni yine burada bulun ve de StrangeLove New York adlı markanın parfümlerini incelemeye başlayalım. Evet, bugün şimdi Manhattan'dayız ve de StrangeLove New York isimli marka hakkında konuşacağız. Portfolyolarındaki beş tane parfümle ilgili yorumlarımı sizlere ulaştıracağım bugün. Bu markanın ben parfümleri çok pahalı olduğu için ve de denemeden asla satın almayacağım için büyük boylarını böyle beş parfümden oluşan hoş bir deneme setini aldım. Aynı zamanda böyle içinde bir kitapçıkla geliyor. Şimdi burada söylenene göre StrangeLove New York parfümleri lavishly imbued with pure oud. Şimdi bu parfümlerin hepsinde pure oud olduğu söyleniyor. Aynı zamanda sitelerine baktığımızda da bu parfümlerde hep böyle en kaliteli, en pahalı, en saf, natürel içeriklerin kullanıldığı söyleniyor. Mükemmel. Tam duymak istediğim şey. E, portfolyolarında beş tane parfüm var. E, bu beş tane parfümden bugün bahsedeceğiz. Ve de aynı zamanda bu e, parfümler e, Christophe Laudamiel isimli parfümör tarafından yapılıyor. E, şimdi bakalım. Ben en az beğendiğimden en çok beğendiğime doğru bu parfümleri sıralayacağım. Aynı zamanda bu parfümlerin büyük boy şişelerinin resimleri de sizlerin sağ alt köşesinde olacak. Şimdi aynı Fragrance du Bois'ya yaptığım gibi bu parfümlerle ilgili gerçekleri size çat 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 vereceğim ki böyle pahalı, böyle astronomik fiyatlarla satılan bir markaya ilgi duymadan önce ya da para harcamadan önce hazırlıklı olmanız, neler neler beklemeniz gerektiğini bilmeniz. Ondan öncesinde bir şey daha söylemek istiyorum biz sizlere. Aa, biliyorsunuz Manhattan'dayım. Arkadaşımla buraya tatile geldim. Biz Central Park'ta bir video çektik. Onun kullandığı parfüm Creed Love in White üzerine konuştuk. O videonun tamamını da I G T V olarak Instagram hesabıma yükledim. Aynı zamanda Instagram hesabımı da bu videonun başlangıcında aşağıda yazmıştım. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Orada da böyle eğleniyoruz, takılıyoruz, çok ciddiye almıyoruz.
olayları ama aynı zamanda parfümlerle ilgili, hayatla ilgili gerçekleri de çat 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 veriyoruz. Aynı zamanda Creed'in Love in White ile de ilgileniyorsanız ve de yorumlarımızı duymak istiyorsanız neden olmasın o videoyu da izleyebilirsiniz diyorum ve de StrangeLove New York parfümleriyle ilgili sohbetime başlıyorum. Şimdi ilk olarak bir parfümden bahsedeceğim ki size Olfactory Art. Yani koku sanatının modern örneklerinden biri olabilecek bir parfümden bahsedeceğim. Şimdi bir parfümden böyle bahsedince, gelin şurada resmini koyalım şimdi. Diyorsunuz ki ben bu parfümü kullanabilir miyim günlük hayatta? Hayır, kullanamazsınız. Egemen bu parfümü kullanabilir mi günlük hayatında? Hayır, kullanamaz. Bu parfümün adı ne peki? Bu parfümün adı StrangeLove New York Silence the Sea. Okey, şimdi bu bir akuatik parfüm. Ee, onlara göre bu aromatik ve akuatik bir parfüm. Bence bu akuatik ve de animalic, hayvansı bir parfüm. Şimdi ben bugün bu parfümü sıkmayacağım. Bunun açılışı inanılmaz şekilde beklemiş deniz a, suyu, paslanmış demir ve de metalik notalardan oluşan bir açılış ve de bence açılışı e, rahatsız edici. Şimdi açılışı çok çirkin mi? Hayır. Farklı bir koku mu? Evet. E, marka bu parfümde gerçek ambergris olduğunu söylüyor. Bu da demek oluyor ki zaten ambergris'in verdiği bu a, hafif animalik tuzlu dokuyu alacağımı işaret ediyor ki ben o dokuyu alıyorum. Fakat eğer bir saat bekleyip bu parfümün açılışını e, açılışına tahammül edebilirseniz bu parfüm hala böyle ne diyeyim size topraksı, denizsi, tuzlu ve metalik bir yapıya kuruyor. Aynı zamanda bu e, kuru dokunun, bu hayvani dokunun, bu hafif olsa da böyle sizi çarpan dokuyu desteklemek için aradan böyle sanki hafif pudralı, hafif ekşi, çiçeksi bir dokunuş geliyor. Şimdi Silence the Sea farklı bir koku. Silence the Sea e, koku sanatına örnek gösterebilecek bir koku. Bu Christophe Laudamiel tarafından yapılmış. Zor bir koku, e, herhangi bir cinsiyeti olmayan bir koku. Çok aşırı derecede e, animalik ve akuatik. Böyle sanki e, midye dolmalarını yemişsiniz içini, midye dolmalarını, kabuklarını bir böyle poşete atmışsınız. O poşetin ağzını kapamışsınız ve de orada böyle sanki beklemiş deniz yosunu, deniz e, böyle Tuzlu koku, aynı zamanda böyle hayvanların verdiği bu denizlerde beklemiş kokuyu da sanki, bunu pek anlatamıyorum. İlginç bir koku var. Biliyorsunuz zaten hiç böyle deniz suyu yuttuysanız, böyle deniz suyunu yuttuktan sonra ilk başta böyle bir tuzlu bir yakış oluyor ama aynı zamanda yine böyle kendinizin ne tattığınıza dikkat ederseniz böyle metalik bir dokunuş da geliyor, biliyor musunuz? Akuatik durumlarda böyle burnunuza su kaçtığında falan, havuz suyundan bahsetmiyorum. Akdeniz'de falan deniz suyunun kaçtığını düşünün burnunuza. Burada ben öyle bir yapıyı da alıyorum. Şimdi bu parfümü günlük hayatta sıkamazsınız. Bu parfümü sıkıp iltifat almazsınız. Bu parfümü sıkarsınız insanlar burası ne kokuyor der. Bu parfüm çünkü benim için maalesef bunu söylemeliyim, beklemiş deniz e, suyu kokuyor. Hafif böyle kokuşmuş konserve balık kokusu da veriyor ama kurudukça daha yumuşak, daha tatlı bir hal alıyor. Peki bu parfüm full şişe olarak alınır mı? Alınmaz. Bu parfüm önünüze çıkarsa şöyle küçük bir şeyden bir kez denenir mi? Denenir. Bu parfümü sıktığınızda aman Allah'ım bu ne böyle çok kötü kokuyor denir mi derseniz ben sizi anlarım, neden olmasın yani. Garip bir koku. Eğer parfümlerle ilgileniyorsanız, gerçek amber gri olsun istiyorsanız, akuatik olsun istiyorsanız, animalik olsun istiyorsanız, hafif de miskli, çok az pudralı, çiçekli gibi bir kuruyuş olsun ama bu kokudan da dünya üzerinde başka olmasın diyorsanız bence StrangeLove New York Silence the Sea koklamanız gereken kokulardan bir tanesi. Şimdi iki tane parfümle devam ediyorum. Bu Bu markanın e, hepsinde bu parfümlerin gerçek oud var ama e, böyle hani oud'un star olarak gösterildiği iki tane parfümünden bahsedeceğim size. Bunlardan bir tanesi Fall Into Stars, diğeri ise ilk parfümleri Dead of Night isimli parfüm. Şimdi ilk olarak gelin sizle Fall Into Stars'la başlayalım. Bunu şöyle uzaktan şöyle bir sol elimin üzerine sıkacağım. Ben bu parfümde ne alıyorum biliyor musunuz? Bu parfümde ciddi bir şekilde odunsu doku alıyorum. Bir ağaç kokusu alıyorum. Hafif böyle yanık, amberimsi bir ağaç kokusu alıyorum. Aynı zamanda çiçeksilik ve de gerçek udu alıyorum. Şimdi bana bu parfümü şöyle şu şekilde koklatırsanız ben bu parfüme de ne derim biliyor musunuz? Woody Amber Fragrance. Ee, Oud'dan bağımsız olarak böyle bu rosewood şeklinde hafif yanık ağaçsı amberli bir koku alıyorum. Çiçeklerin dokunuşunu alıyor muyum? Hayır. Ama bu amberli ve böyle woody, bu yanık tahtalı dokuyu yumuşatmak için çiçekleri koyduğunu düşünüyorum bu parfüme. Şimdi ben bu parfümü kokladığım an e, Shalini, daha önce de yine marka e, incelemesini yaptım. Shalini parfümlerinin Amorem Rose isimli amber parfümüne çok benzettim. Şimdi o ciddi şekilde böyle yanık amber kokan gül odunsu bir parfüm. Aynı şekilde bu da öyle. O tarz parfümleri seviyorsanız bence Silence the Sea, Fall Into Stars'a bakabilirsiniz. Ama bence bu Bu serinin ya da bu markanın kazanan parfümlerinden bir tanesi değil. Ama şunu belirtmek istiyorum ki Silence the Sea parfümüne göre günlük hayatta kullanılabilirliği daha fazla. Evet, şimdi bu ikisinden bahsettikten sonra hemen hızlıca Dead of Night'a geçiyorum. Dead of Night ne kokusu biliyor musunuz? Gül ve ud kokusu. Tamam. Şimdi biliyorsunuz bu kanalda biz ud parfümlerinden konuşuyoruz. Onları ikiye ayırıyoruz. Gül, ud parfümleri diyoruz. Aynı zamanda gül, ud, vanilya parfümleri diyoruz. Şimdi gelin bunu, burada şöyle ilginç bir dokunuş var biliyor musunuz? Gül ve ud olduğu halde gerçek ud var. Çok kaliteli Damask gülü var. Aynı zamanda bu parfümde alttan alta gelen çiçeksi bir komplekslik ve de vanilyanın verdiği böyle yumuşaklık, yuvarlaklık ve de hafif tatlılık var. Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim biliyor musunuz? Herkes Frédéric Malle, Edition de Parfum, Frédéric Malle The Night, Dominique Ropion tarafından yapılan The Night hakkında konuşuyor. Biliyorsunuz. Şimdi o parfüm, ben o parfümden beş mililitre kullandım. Çok iyi şekilde inceledim. Olmazsa şişesini de yine buraya koyarım. Gül ve Ud parfümü. Ben parfümü beğeniyor muyum? Ee, hayır. Ben o parfümü hiçbir zaman önermedim. O parfüm benim, beni hiçbir zaman hareketlendirmedi. Çünkü açılışı ağır ve açılışından sonra kuruyuşunda da çabuk bir dağılma var. Hoş bir gül kokusu var. Fakat ben o parfüme ne kadar kaliteli içerikte olursa olsun o paranın verilmesi gerektiğini düşünmüyorum. Ben onu yine beğenenler olacaktır. İyi bir ud parfümü olarak görmüyorum benim kullanım açısından. Kaliteli bir ud parfüm. Ama bakın bu parfüm, bu StrangeLove New York markasının Dead of Night parfümü ona çok benzetiliyor. Anlıyorum bunu fakat size çok net bir şey söyleyeyim. Asla ve asla gidip Frédéric Malle The Night'a o parayı vermeyin. Eğer o tarzda bir parfümle ilgileniyorsanız StrangeLove New York Dead of Night'a bakın. Çünkü neden biliyor musunuz? Bu daha kompleks bir parfüm. Ve bence buradaki udun kokusu daha kaliteli, daha gerçekçi, daha çarpıcı ve de sizleri içine alan bir ud. Aynı zamanda kuruyuşundaki gülü de çok beğeniyorum ve de bunun üzerine bu olayları daha çok hafifleştirecek. O Night, The Night'taki bu hani herkesin dediği gibi ben öyle ta-, tasvir etmek istemiyorum ama ağır koktu kokusunu daha da biraz dengelemek için, bizlere yaklaştırmak için hafif çiçeksilik ve vanilyalık da eklenmiş ki onu da burada gayet beğendim, tasvip ettim. Onun için eğer Frédéric Malle The Night gibi bir gül ud yorumu istiyorsanız, ağır ud olsun, kaliteli ud olsun, kalıcı olsun, arabik olsun, gül olsun ama ya bu kadar para veriyorum, biraz da kompleks olsun, hafif bir çiçeksilik olsun, böyle parfümle biraz yaklaşabileyim, o kadar ağır kokmayayım ya da insanlara itici olmayayım diyorsanız bence StrangeLove New York markasının Dead of Night parfümüne mutlaka bakmalısınız diyorum ve de sondan bir önceki parfüme geçiyorum ki şu an bence piyasadaki en iyi floral, çiçeksi parfümlerinden parfümlerden bir tanesinden konuşacağız şu an. Ve bu parfüm benim aslında birçok kez denediğim bir parfüm, bayağı da azalttığım bir parfüm. Bu parfümün ismi Lost in Flowers. Şimdi biliyorsunuz gülü udla birleştiriyorlar. Fakat udu başka çiçeklerle birleştirirsem neler olur? Ee, Champaca or Champaca isimli çiçek var biliyorsunuz. Bunu eklemiş. Çok güzel, gerçek bir ud eklemiş. Gelin şuradan kitapçığından bunun sayfasını açayım. Şöyle biraz da anlatayım size. Çünkü bakın tekrar söylüyorum. Şu an piyasadaki en iyi floral, çiçeksi parfümlerden bir tanesi hakkında konuşuyoruz şu an. Net, eminim. Şimdi bu parfümde çiçeksilik var. Kesinlikle bir çiçeksilik var. Ama bu çiçeksilik udun verdiği, gerçek udun verdiği büyük derinlik ve ağır başlıkla gayet iyi bir şekilde harmanlanmış, biliyor musunuz? Yani romantik kokuyor, aynı zamanda arabik de kokuyor. Kesinlikle sanki böyle Middle East'ten gelen böyle Yasemin kokusu, böyle hafif bir Hint gecelerinden gelen bir Yasemin kokusu rüzgarı da var bu parfümde. Kesinlikle çok güzel. Ee, safran olduğunu söylüyor. Ben çok büyük bir baharatlılık almıyorum ama çok iyi harmanlanmış. Yasemin, gardenia ve de anladığım kadarıyla bu şampaka ya da nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. Şampeka isimli parf, e, çiçeklerin harmanlanıp oud'la çok güzel bir şekilde birleştirildiği, kadın erkek floral parfümleriyle ilgilenen insanların mutlaka ve mutlaka koklaması gereken, tekrar söylüyorum, piyasadaki en farklı, en iyi olabilecek, hatta en olgun çiçeksi parfümlerden biri olan Lost in Flowers'da mutlaka ve mutlaka şans vermelisiniz diyorum. StrangeLove New York'un Christophe Laudamiel ile yaptığı bu parfüm bence şu an piyasada satılan pahalı top tier, yüksek seviye parfümler arasında kendine mutlaka ve mutlaka yer edinmesi gereken bir parfüm. Çünkü bu çiçekleri, çok kaliteli çiçekleri oud'la çok güzel birleştirilmiş. Açılışı birden size çok çarpabilir, birden çok ekşi gelebilir ya da burnunuzun el, içine elinizi çok elinizi çok sokmuş gibi bir hava verebilir. Ama bekleyin, kuruyuşundaki o natürel çiçeksilik ve oud'un verdiği dokunuşu kesinlikle beğeneceksiniz. Öneriyorum. Yalnız çok pahalı, kimsenin ihtiyacı yok. Denemeden alınmaz ama bu piyasada ne çiçeksi parfümler var, farklı nasıl floral parfümler var. Biliyor musunuz, ben en iyi floral parfümlerden birine sahip olmalıyım aslında diyorsanız StrangeLove New York, Lost in Flowers'a bakabilirsiniz diyor.
Evet, şimdi son parfüme gelmiş bulunuyoruz ve benim nedense bu markada en çok sevdiğim parfüm birden bu oldu. En çok da bu parfümü kullanmış bulunuyorum ama şunu açıkça söylemeliyim ki şöyle objektif olarak yaklaşırsak herhalde bu markanın parlayan yıldızı kesinlikle Lost in Flowers ama Egemen geldi ve buna nedense takıldı ve bunu en fazla kullandı. Bu, bu markanın gourmand bir parfümü. Bunun adı Melt My Heart. Gelin bu Melt My Heart kalbimi eritti. Şöyle koluma bir sıkayım. Gördüğünüz gibi bayağı da azaldı. Evet, şimdi bir çikolata parfümüyle baş başayız. Ben daha önce bu kanalda çikolata parfümleri videosu yaptım ve o zaman ben bu parfümü daha denememiştim. Ama şimdi bu parfüm geldi, o listelerin en başına çıktı, oturdu. Ee, şöyle bir iddiada bulunacağım. Bence şu an elimde piyasadaki en iyi, en kaliteli, en pahalı, en elegan, en yetişkin çikolata parfümlerinden bir tanesini tutuyorum. Bu parfüm Melt My Heart. Bu parfümde gerçek iris kökü var. Bu parfümde gerçek ud var. Bu parfümde hafif bir içkili dokunuşla birlikte yerleştirilmiş, asla ve asla tatlı olmayan çok kaliteli bir siyah çikolata akoru var. Harika bir gurman parfüm. Kesinlikle cozy, sizi e, battaniye gibi saran bir parfüm. Ama bu battaniyenin böyle yenilebilir bir battaniye olduğunu, hafif böyle dişlerinizi gıcırdattığını düşünün. Öyle bir battaniye. Bu çikolatayla gerçek iris kökünün ki çok pahalı bir maddedir ki bu kitapçığına göre kesinlikle onu kullandığını iddia ediyor StrangeLove New York. Çikolatayla birleştirilmesi ve aynı zamanda bu birleşimin altta çok kaliteli bir ud yatağı üzerine oturtulması çok iyi bir gourmand parfüm yaratmış. Bence çok pahalı bir parfüm, herkese hitap etmeyen bir parfüm, birçok kesim tarafından koklanıldığında ve de fiyatına bakıldığında ne oluyor yani bu böyle bir fiyata böyle bir parfümü denebilecek bir parfüm. Fakat ben çok kaliteli bir çikolata parfümü olduğunu düşünüyorum. Asla daha e, par, e, kanalımda bahsettiğim diğer gurmanlar gibi böyle şaşalı, seksi, frapan bir havası yok belki ama kaliteyi, gurman kalitesini o kadar iyi kokluyorsunuz ki inanılmaz. Yani gurman parfümlerle ilgileniyorsanız, ben şekerli kokuları seviyorum, gurman parfümleri seviyorum diyorsanız, yani hani bu parfüme bakmadan, bu parfümü yorumlamadan, bu parfümünüzü teninizde yaşamadan e, gurman parfümler dosyasını kapatabileceğinize inanmıyorum ben. Çok iyi bir çikolata parfümü ki bence bu benim gözümde Guerlain e, Elixir Charnel serisindeki, ki zaten o seriyi discontinue etti, Gourmand Coquin'le aynı seviyeye çıkabilecek bir e, çikolata parfümü. Fakat buradaki yoğunluk, o iris kökünün verdiği Hafif pudralılık, hafif böyle topraksı yapı ve çikolata ve de ud kesinlikle ve kesinlikle bunu piyasadaki denenmesi gereken çikolatalı parfümler listesinin en başına attı ve de aynı zamanda belki de şu an elimdeki bu parfüm piyasadaki en iyi çikolata parfümleri ilk üçüne girmiş bulunuyor. StrangeLove New York'tan Melt My Heart. Özetle StrangeLove New York ile ilgileniyorsanız ve de benim kanalımı izleyip benim fikirlerimle kendi görüşleriniz arasında paralellikler yakalıyorsanız bu pahalı markadan bakmanız gereken iki parfüm Lost in Flowers çok iyi bir floral parfüm ve aynı zamanda Melt My Heart çok iyi bir gourmand çikolatalı parfümdür diyorum. Ve de Manhattan'dan çektiğim bu videoyu tamamlıyorum. Beni izlediğiniz için, benimle birlikte tatile geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizler bu markayı denediniz mi? Bana aşağıda yazabilirsiniz. Neler düşünüyorsunuz? Nasıl geçiyor günleriniz? Onlardan da bahsedin. Ee, yazı yavaş yavaş sonlandırıyoruz. Sonbahar başlayacak. Ee, Pittsburgh'a dönünce yine her hafta videoya çekmeye devam edeceğim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.